Şu anda bizi ekranlarda da izleyen kardeşlerimizi de sizi de şahit kılarak birkaç şeyi sizden isteyeceğim. Boykot yapmaya devam ediyor muyuz? Devam ediyor muyuz? Kim İsrail'e ve İsrail'in yandaşlarına destek oluyorsa onların hepsinden uzak duruyor muyuz? Halk duruyor. Halk duruyor. Benim ufacık çocuklarım, ufacık yavrularımız ya bu süreçte cipslerinden vazgeçtiler. Şu annelerimiz, şu kardeşlerimiz kullandıkları deterjanlardan vazgeçtiler. Şu anda ticaretleri için bu meselede İsrail'e halen mal gönderenleri Allah'a havale ediyoruz. Ve onları protesto ediyoruz. Ve buradan, bu meydandan, bu meydandan ve bu meydandan bir şeyi söylüyoruz. Kazandığınız o mallarla çocuklarınıza haram yediriyorsunuz, haberiniz var mı? Haram ya, haram. Haram yediriyorsunuz. Ve buradan devletimize de sesleniyoruz. Ya hiçbir şey yapmadınız, bari bunu yapın ya. Bari bunu yapın ya. Şu ticari anlaşmaları kesin ya. Siz Gazze'deki mücahitleri nasıl sevindireceksiniz Allah aşkına ya? Nasıl sevindireceksiniz? Allah aşkına benim güzel kardeşlerim. Ya altmış küsür tane ülke ya. Petrol desem bizde, yeraltı kaynakları desem bizde, insan kaynakları desem bizde. Bir sesimizi çıkarsak İsrail titreyecek. Ey petrol kuyularının sahibi olan Arap ülkelerinin yöneticileri, saraylarınız başlarınıza yıkılsın. Siz hiç mi Allah'tan korkmuyorsunuz ya? O başınızı yastığa nasıl koyuyorsunuz? O çocuklar yüreklerinizi yakmıyor mu sizin? O gözyaşları sizin yüreklerinizi yakmıyor mu? Biz biliyoruz. Siz İsrail'le savaşacak kadar cesur değilsiniz. Allah sizin gibi korkaklara da bunu nasip etmeyecek.
Ama hiç değilse, hiç değilse oradaki mazlumları güldürmek için, o mücahitlere moral vermek için bir şeyler yapın. Yapmasanız da hepinizi, hepinizi, hepinizi muntakim olan Allah'a havale ediyoruz.